Sevgili arkadaşlar, bugün burada isterdim ki AKP'yi konuşalım. AKP'nin icraatlarını konuşalım. AKP'nin zulmünü konuşalım. Biz iyi de biliriz, kötüyü de biliriz. Eğer biz kötüyü bilmeseydik şimdi hepimiz AKP'de milletvekiliydik. Birileri bir zamanlar burada konuşma yaparken, kaşlarını şöyle yaparken, şöyle yaparken, şöyle yapanlar şimdi AKP'de bakan. Onlar iyi mi düşünüyordu? Tankerler dolu mazottan 50 kiloluk kaçak mazota düşen çiftçiyi düşünün. 1,5 milyondan 6 milyona giden pirinci düşünün. Daha Anadolu'da bugüne kadar hiç kimse diyemez ki bulgur satılıyordu. Çünkü bulgur fakirin ekmeğiydi. Hepimiz birbirimize hediye ederdik. Teneke işi, teneke işi. Benim küçücük ilçemde 2,5 milyona bulgur satılıyor. Bunu düşünün. Hani AKP ne diyordu? AKP ne diyordu? Biz gelirken Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz diyorlardı. Biz saygı duyduk onlara o zamanlar. Hazreti Ömer'in adaletinde ne var biliyor musunuz? Hazreti Ömer kendi devletin işini yaparken devletin mumunu, kendi işini yaparken kendi mumunu yakardı. Acaba bunlar gemilerde kimin mumunu yakıyorlar? Acaba bunlar Katar'da para ararken kimin benzinini yakıyorlar? Kimin uçağıyla gidiyorlar? Bunu hiç tartıştık mı arkadaşlar? Siz Sivas'ta 37 aydını yakanlara niye dur demediniz? Siz gittiniz Sivas'ta 37 aydını yakan, böyle yapan, böyle yapan, böyle yapanlar. Şimdi orada bakanlık yapıyorlar Sivas'taki aydınların kanı üzerine. Sevgili arkadaşlar, AKP ve Tayyip Erdoğan ve başka birileri bu ülkede gömlek değiştirdik, bu ülkeyi yöneteceğiz diyenler oldu. Aldanmayın. Yılanlar da gömlek değiştirir. Ama zehirleri bitmez. Zehirleri bitmez.